Evet arkadaşlar, ben Vovo. Hepinize selam. Bugün sizlerle beraber hiç açmadığım kutuları açacağım şimdi. Şu an iki bin iki yüz yetmiş üç kupadayım. Bu ilk açtığım Brawl Stars hesabı. Daha hiçbir şey satın almadım. İzlenmeler arttığında satın alacağım. İlk önce şunu aç. Ayrıca arkadaşlar yakın zamanda çekiliş yapacağım. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız videoları beğenin. Yakın zamanda başlayacağız. Şunu açalım. Tıraş. Geç. Hmm. Sandıkları açalım. Mavi sandıkları açalım. Bakalım bir şey çıkmadı. Devam et. Jesse çıktı. Bir şey. Devam et. Hmm, ya bir şey çıkmıyor ya. Abi hiç de e, karakterim yok yani. Karakterlerim sadece bunlar. Çıkması lazım ama bakıyoruz şimdi. Devam ediyoruz. Evet, hızlı hızlıca geçelim şuraları. Ulan gene hiçbir şey çıkmıyor ya. iki iki deyip duruyor kalan öge. Allah Allah. Bakalım. Bu dokuzun içinde çıkacak. Rahat olun arkadaşlar, bakın. Ben çıkar dedim mi çıkar. Siz rahat olun. Bana güvenin. Bana güvenin. yedi tane kaldı ama çıkacak. Güzel bir karakter çıkacak. Ya gel jeton katlayayım. Çıkacak arkadaşlar. Devam et. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Lan Poco yeter ya. Aç abi. Aç abi. Hadi bir şey çıksın. Hadi abi. Shelly. Hiçbir şey çıkmıyor. Hep iki yazıyor orada ya. üç yazsa, bir başka bir şey yazsa. Arkadaşlar çıkacak, izleyin. İzleyin bakın. Dokunuyorum. Evet. Siz rahat olun. Şimdi bunda çıkmadı ya. Bunda çıkacak bak. Büyük kutularda çıkacak. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Ya ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Ben, ben, ben size ne dedim? Arkadaşlar ben çıkartırım dedim mi? Çıkartırım. Siz rahat olun. Arkanıza yaslanın ve benim zekama güvenin. Jacky çıktı. Jacky çıktı yani. Hadi bir tane daha açalım. Bu da sizin için. Bir şey çıkmadı. Uuuu. Süper Ender Rico. Devam ediyoruz.
Şunları alalım. Arkadaşlar ben başka bir şey söylemiyorum. Kimi alalım? Ben Jessie'yi seviyorum ya. Jessie alsın. Büyük kutu açıyorum arkadaşlar. İzleyin. Dank. Kalan üçe bir şey çıkmadı. Şunu da alalım. Bak bu büyük kutuda müthiş bir şey çıkacak. İzleyin. Hadi dört. Aga be, bir şey çıkmadı. Üzüldük mü? Hayır, yolumuza devam. Güç puanını almak için Jessie'ye vereceğim gene. Jessie seni seviyorum. Savaşçı Dynamite'ı alalım. Devam et Dynamite. Bak bu, bu savaş kutusunda ne çıkacak? İzle. Bak. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Keşke çıksaydı ama çıkmadı. Yapabilecek bir şey var mı? Yok. O zaman madem Jesse, e, Jacky geldi, bir maç atalım. Yeni karakter Jacky. Alalım, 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 alalım. Devam edelim. O şurada. Ya yetişem. Aa, burada bedava yük var. Lan lan. Ana iki kişilermiş ya. Tek kişi olsaydı alırdım o El Primo'yu. Patlatırdım kafasını. Tak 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 tak. Alsana oğlum onu. Heh. Sen de var ya ne adamsın ya. Aferin sana. Devam edelim. Al onu da. Uy, hiçbir şey yapmadan maç kazandık. Uy. Jacky ile ilk maç ilk win. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bye bye.